Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, Minecraft server tanıtımıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün AzuraCraft'tayız. Bir de videodayım yazayım. Kurucu falan oyunda gördüğünüz gibi. Aslında bu kaçıncı çekişim sayamadım yani artık. Neyse, spawn, spawn başladığınızda, yani oyuna geldiğinizde ilk buradan başlıyorsunuz. Dümdüz gittiğinde günlük ödül var. Bunu alabilirsiniz. Menü var burada. Kitler, warp listesi, bilgi, en zenginler, spawner, V I P bilgi, rütbe bilgi, market. Bir de burada V I P bilgi var. V I P bilgi, V I P yetkisi bir aylık on T L arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, en yüksek rütbe ise U V I P yetkisi. O da bir ay elli T L'lik. Evet, buraya gidersek market var gördüğünüz gibi burada. Normal market. Final markette yakında eklenir diye düşünüyorum. Bu süre yani kaç saat yani server durduğunuzu gösteriyor. Ee, burada yöneticiler var. Burada kitler var arkadaşlar. Oyuncu kitlerine bakarsak en yüksek hükümdar var. Yani en altta tecrübeli var işte. Ee, warplar var burada. Orman, kasalar, takas, market, arena, parkur. Orman tıkladığınızda arkadaşlar buradan dümdüz gidip bir dakika gidelim. Dümdüz gittikten sonra burası orman işte arkadaşlar. Öbür taraflara da gidebilirsiniz yani. Şimdi warp yazalım sadece. Kasalara gidelim. Bir dakika. Burada arkadaşlar ee, claim kasası var. Göstereyim şöyle. En yüksek beş yüz claim kasası var. Ee, elma kasası bu da. En fazla on beş elmas var. on beş elmas mı var dedim? Elma var dedim. Ee, karma kasası var burada. Karma kasasının içinde zombi, iskelet, böyle değişik şeyler var. Demir, elmas kılıç var mesela. Anahtarları verdiler. Sağ olsunlar. Burada X P kasası var. X P kasasında en fazla otuz level veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Para kasası. Para kasasında en fazla beş yüz bin, e, para veriyor. Yani bence çok iyi.
İksir kasası var burada. İksir kasasında ateş, kuvvet, hız, anında sağlık var. Şimdi açacağız bunları da. Videoyu like arttırın. <laughs> Evet. Event kasası var bu arada. Event kasası içinde e, iskelet spawner, zombi spawner, X P kasası, para kasası alabiliyorsunuz. Bir de değişik eşyalar, elmas kılıç falan. Spawner kasasında bir sürü spawner var. Şimdi açmaya geçelim isterseniz. Şöyle. Mesela ilk baş claim. Claim açtım. otuz claim bloğu geldi. Ee, abone olun, like atın. Evet, bu arada abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, karma kasasını açalım. Padlock. Hmm. Çimen geldi yani. X P kasası bu neymiş? Para kasası. Para kasasını açalım. üç bin T L para kasası geldi. X P kasası neredeymiş? X P şöyle. Kaç? on level geldi. Spawnları sonra açacağız. Ee, iksiri açalım. Bu neymiş? on altı tane hız geldi. Event'i açalım. on tane ışık geldi. Ee, elmayı açalım. dört tane elma. Ve spawner'ı açtık mı? Zombi spawner geldi arkadaşlar. Ee, bir dakika. Şunları üste atalım. Sonra ee, şöyle bilgi yazalım arkadaşlar. Burada V I P bilgiye tıklayarak şey yapabilirsiniz. Oyun bilgisi, sonra Warp'lar, Warp menüsüne girebilirsiniz. Artı yüz like mı? Bence çok hayal kurmayalım. Neyse. Ee, sonra bir tane daha şey vardı. Klan sistemi var arkadaşlar. Bu arada bu server Survivor server. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hmm. Klan. Mesela klan create Y T Bahsedilmem. O çok oldu, dur. Bahso Y T yazalım. E niye olmuyor abi? Y T Bahso olarak yazdım. Bu arada benden gelenleri klana alacağım, haberiniz olsun yani. Tamam. Ee, şimdi ne kaldı? Warp yazalım arkadaşlar. Şimdi takasa gidelim.
<laughs> Burada arkadaşlar anahtar var. Gördüğünüz gibi Azura Yıldız, Azura Yıldızı'yla en fazla yirmi dört tane yaparak en fazla spawner kasası alabilirsiniz. Çok güzel yani, spawner kasası acayip O P. Yani güzel yani. Size kasmanızı öneririm. E, e, bu arada Azura Yıldızı nasıl alman, almalısınız? Bunu arkadaşlar otuz iki elmasa beş tane alabiliyorsunuz. En fazla bir stek elmasa, bir de otuz iki elmasa on altı tane alabiliyorsunuz. Tüccar var burada. Tüccar bozuk gibi arkadaşlar. Dur yazalım. Tüccar. Tüccar bozulmuş yazdım. Aletler niye çalışmıyor? Aletler çalışmıyor. Niye? Neyse aletler çalışıyor da şu an göstermiyor. Burada da yakında gelecek arkadaşlar. Warp yapalım. Market, sanal market göstermiştim zaten. Arenaya gidelim. <clears throat> Bu arada önceki videoyu kırk kişi izlemiş. Ama yarısı abone olmayan. Abone olun lütfen, abone olun arkadaşlar. Aa, serverden attık. Bir dakika geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi buraya Warp Arena'ya tekrar basalım. Az önce bir çökme oldu. O yüzden kusura bakmayın. E şimdi arkadaşlar buradan aşağı atlayanlar, atladığınızda P V P açık, bir de eşyalarınız gidiyor, haberiniz olsun. Ee, şöyle aşağı atlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii kapısını kapatırlar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi warp yapalım tekrardan. Parkuru da yaptılar. Az önce yoktu. Kurucu yaptı. Gördüğünüz gibi parkurda böyle. Hop. Aman düştük. Öldüm. Lan. Dur. Abi ya ölmememiz lazım. Vay. Almam lazım onları ya. Sanırım gitti. Vay. Heh.
Resource. Hah. <laughs> Abi. Ben spawn yazayım da. Eşyalar gitti ya. Ee, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada